Beyler cümleten herkese selamun aleyküm. Hayırlı günler, hayırlı işler. Hoş geldiniz yepyeni kanalımıza. Silkroad Online'ın yepyeni videolarıyla inşallah ilerleyen zamanlarda da göreceğiz bunu. Devamlılığı olmak üzere diyelim, ne olacağı belirsiz olur. Sizlerle birlikte olacağız. İsro yeni server açmış dediler. Hebe, hep, her neyse artık. Buna da biz bir üyelik alalım dedik. VIP yaptık şimdilik. Öyle premium'du, dress'ti vesaire, pet'ti, köpekti, bunlara girmedim. Önce bir bakayım serverın sistemi nasıl, nasıl ilerliyor. Doluluk oldu mu olmadı mı hiçbir şey anlayamıyorum şu anda. Sizlerle birlikte bunların hepsini göreceğiz. Şimdi inceden çarı kasmaya başlayalım. Express zaten bir iki tane manyak kestim. Görev falan yaparız. Bir şeyler yaparız. Nasıl ilerleriz, nasıl ederiz görürüz hep birlikte. Hadi başlayalım. Şimdi ilk olarak tabii ki GZ Planet olduğumuz için şöyle bir tane weapon seçelim şuradan kendimize. Spear tabii ki. Biz Spear'dan ne hikmetse hiçbir şekilde vazgeçemiyoruz. Abi anlamadım. Spear'de Spear, Spear'de Spear. Sanki başka oyunda bu build yok. Neyse Spear'ı aldım. Sen bana bir shell'de gerek yok. Shell'de gerek yok. Daha bile veliz oldum. Kendine gel Samet. Bir tane garment şöyle bir set ver bize. Bir tane ACC ver. Biz rahat rahat kasılalım. Bizi manyaklar vesaire öldürmesin. Bunları bir tak üzerine tatlım. Oo bebeğime bak, daha bir level full sos set oldu. <laughs> Hadi bakalım, hadi bakalım.
Ulan dayı bir şey söyleyeyim mi? Vallahi bu rahatlığı özledim ha. Yakmışım civarayı. Bak. Aa, enmeden yok, gümmeden yok. Alan o TikTok'ta da ben yayınlar yapıyorum. Videolar çekiyorum. Bu arada TikTok kanalıma abone olursanız sevinirim. livesrosamet diye bir ismim var. Abi şöyle bir şey söyleyeyim. Sigara içemezsin. Kötü bir kelime kullanamazsın. Ulan geçen yayında ne dedim biliyor musun? Bak Allah belamı versin, hiç kötü bir şey de yok. Kamerada bir bulanıklık var ya bu. Ondan sebep bir sıkıntı var. Kamera gidiyor geliyor vesaire. O arada chat'e yazıyorlar. Samet kamera gitti. Samet şöyle oldu. Samet böyle oldu. Düzeltmeye çalışıyorum bir yandan. Böyle kamerayı elimde düzeltiyorum. İşte uygulamadan düzeltmeye çalışıyorum. Dedim ki bu kamerada dedim bir ibnelik var dedim. Vay 5 saniye sürmedi. Tak bir hafta yok 3 gün erişimin engellendi. 3 gün yayın açamazsın. İbne demişim LGBT'lerde şey yapmışım böyle. Kötü kelime etmişim. Arkadaş nedir lan bu? Emmoğlu, Emmoğlu hele bir botu durdur. Bu ne çıkan bu Strav? Strav ne? Yeni bizim pırtı mı çıktı token'dan hariç? Strav çöp. Element oluştur diyor. Bilmiyorum ne olduğunu da şu o şeyler var ya, goriller. Gorillere gidelim abi, bu zımpırtılar. Small Evet bogu. Zaten kaç level oldu? 3 level oldu. 5 levelde skill açılacak. Ondan sonra görev merev almaya başlarız abi. Görevle kasılmamız lazım ki bu adamlara erişelim. En azından hiç yoksa 32-33 level olsun çar. Böyle pıtı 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 nüker atmaya başlasın. Önemli nüker atması. Oyuna girdik biz. Bize domuz da verdi. O 28 günlükmüş lan bu, süper, tamam. Devil de verdi 7 günlük. Reverse 10-10 bunlar işe yaramaz. İşe yaramaz dediğim dursun yani, kullanmayız. Koşma verdi 50 tane. 3 tane %100 scroll vermiş. Şunu aldık. Ondan sonra şu itemleri direkt üzerimde veriyor. Sun şekilde. Minimum kaç levelde veriyor? Bir dakika, 52 42. 32'liği ne kadar elden vermiş. Acaba direkt Yaho'ları kesebilir miyiz kanka? Acaba 3 levelde bu sos setle Yaho'ları rahat rahat kesebilir miyiz? Abi denemekten zarar gelmez. Çok zor. Çok zor. Kaç. Kaç. Öte kaç. Öte kaç. Huh, Allah cezanı vermesin senin. Öte kaç diyorum sana. Niye gitmiyorsun gerizekalı? Ha, ulan ben de diyorum bu çar diyorum. Niye diyorum şey atmıyor diyorum. Pot basmıyor diyorum. Üzerimizde pot yok ki. Bir return at abi, oradan bedava potlarımızı da alalım. Tamam şimdi oldu canım benim. 500'lü 500'lü EP. Lan şu tipleri özlemişim ya. Tipe bak tipe.
Eski potlar. Ama şimdikiler hep böyle bir değişik ilginç ilginç şeyler. Bu güzel güzel. 5 level olabildik. Şimdi Fire'ı aç. Ateş el yakma. River Fire Force. Gel babacım bire. Bottan da seni hemen kasılma diye şöyle saldırı diyeyim. Başlatayım. Tamam. Biraz daha seri keser en azından. Kanka level up 8. Şimdi 8 levelin silahını mı verecek bize? Bir gidelim bakalım şehre. Bu ama kendi verdiği sos veriyor. Sunu munu normal token'la alıyorsun anladığım kadarıyla. Gir kankacım buraya. Weapon 8 levelinki. Ver. Bence tokenları şimdi harcamayalım buraya. Çünkü silah zaten 32 levelde sun verecek. Bakayım token'la ne veriyorsun sen bana mesela. Token'la girdim. 8 levelin. Abi sunu 60 token. Eben nikahı. 60 token'ı ben nereden bulayım sana vereyim? Şimdi sanırım manyakları keseriz. Pardon manyakları diyorum ya. Yahoları keseriz diye umut ediyorum. Tamam Cano, gidelim abi Yaholara doğru. Bir deneyelim bakayım. Daha demin biraz önce kesemiyorduk bizi. Palafoç ettiler. Şu kaç levelde açılıyor dayı? 10 levelde. Tamam, yapacak bir şey yok. Bak şimdi değerli Decayat Yaho. Bak yerde bufflarımı da açtım. Açtım buff'ımı. Şu bir, şu iki. Abo. Bak şimdi gel. Allah! Nasıl tek atıyorum ama. <laughs> Şimdi dur şuraya bota bırakayım. Burada seri seri hızlı hızlı kessin bu. Biz bunu elle kesmeye kalkarsak 2 saat kesemeyiz. 80. 80 çok da olsun, kendi takılsın. Aa bir dakika dayıcım, skill yok ya. Skill vurmuyor. Ne vuracak? Skill'i vuracak. Bakayım tek atıyor mu? Atmaz mı be? Bak zerki de bastım. Oho, bunları bu hayli hayli yer. Ele düşünsene bir de elimdekinin sun olduğunu. Abo. Şimdi bu ilk video, tamam mı? Bunun sonrasında seriler yaparız. Bizim genellikle zaten şeyimiz, amacımız sohbet, muhabbet, eğlence, gırgır şamata. Oyun nasıl gidiyor, nereye gitti, vurdu, kırdı, pahalıymış, ucuzmuş. Pahalı. Allah var şu İSRO pahalı. O apayrı bir mevzu. Ama abi işin keyif boyutundayız ya. 400 TL veriyorsun, VIP oluyorsun. Atlan deve değil. Oyuna girebiliyor musun? Giriyorsun. İlla ki kanat alıp illaki peşinde köpek koşturmana gerek yok. Kesinlikle katılıyorum sana. 120-130 levellerden sonra ne yapacağız? Abi sürpriz yumurta. Bir bakmışsın çok sağlam bir item çıktı sana. Okuttun. Yaparsın çarını. Yani bunların aslında şeyi çok farklı, detaylı. Uzun uzun anlatsak da bitmez abi. Bak şimdi bir şey merak ettim. Şu an gözükmüyor ama bak Immortal Age yazıyor benim kameramın üstünde. Dagger çıkartmış 90 levellik sun. Bak şimdi ne kadar dedim. Merak ettim ne isteyecek bakayım. Muhtemelen offer der, ayrı bir mevzu da. Kim bilir kaç para şu anda o item. Tam bu muhabbetin üzerinde bu global geldi zaten. Ama bir dakika, şimdi benim merak ettiğim bir şey var. Sen 90 level sunu çıkarttın da sen kaç levelde 90 level sunu çıkarttın ve nereden çıkarttın onu? İşte 5 senedir 6 senedir sisteme uzak olduğumuz için şu anda ISRO'daki sistemi bazı... Bak 83 level. Vallahi helal olsun dayı. Adamlar 4-5 günde 80'e kalk. Gerçi XP scroll'ları bilmem nere. Parayı bastıktan sonra her türlü kasarsın. Şuradan düşünmek gerekirse oyuna başlayalı o zaman 1 saat falan oldu. Levelimiz 10 oldu. Bunu biz Yaho'lara geçerek, pardon Yaho'lardan çıkarak TG'lere, Tiger'lara geçerek daha sağlıklı kasabileceğimizi düşünüyorum. Şunu da üzerime takayım ki şu itemleri 13 levellik seti yavaş yavaş takmam lazım. Ama Tiger Girl'lerde belki 14 levelliklerinde sorun olmaz da White Tiger falan zaten kesemez. Aslında Bandit de olabilir ya. Dur bakayım. Bandit yok abi, 16 levelde 16 levellik iter şeylere banditle kesemeyiz. Ama şu Jung'la, tamam mı? Normal Tiger'ları çok rahat keser çar. Hem daha çok XP gelir. O yüzden slotun biraz bol olduğu yeri bulmak istiyorum. Bandit Archer'lara nasıl bir tepki gösterirsin? Bak burası çok güzel mesela. Güzel gözüküyor daha doğrusu. Ama yine de burada kesmeye başladığı zaman slot kalmaz diye düşünüyorum. Ha bak burası fena değil. Burada 80 alan ayarlasak bence biraz iş yapar. Hatta bir tane daha skillim açıldı. Bunu da şuradan bota koyayım. Heh, bu skill'i de vursun. Dur bakalım ne yapacak. Dön abi. Güzel. Tamam, burada ince ince takıl. Hatta zerki de bas bebeğim. Hadi bakalım kuzum. Şimdi beyler eskisi gibi çok fazla böyle aktiviteler veyahut da guild ekipleri vesaire çok bir şey olacağını İSRO'da düşünmüyorum. Bu arada bu neden token toplamıyor? Kanka o zaman domuzu açayım da petle toplatayım. Ben toplamıyor benim çar şu anda. Pet ile toplayı seçeyim. Toplama diyeyim. 20 saniye ne sokayım? Heh. 20 saniye hadi tamam. Petle toplasın ya. Neyse uzun lafın kısasına gelelim. Bunu beklemiyorum. Bu 5 sene önce benim bir Righteous vardı Kali'de. İSRO'da yine. 132 level miydik? 131 miydik? Hatırlamıyorum. 133 miydik? Güzel bir çarımız vardı. Onu da işte artı bastık. Ne bileyim artı 15 yaptık. 15'i verdik. Gittik bir yerine prof aldık. Yine basamadık vesaire vesaire. Güzel yerlere gelmiştik. Şimdi burada nasıl olur? Nasıl bir yol izlenir? İnanın bilmiyorum. Ama çok fazla ümidim yok. Onu bak inceden söyleyeyim. Ekip şart abi. Ekipten kastım bir tane guild'e vesaire bir yere gireriz. Onların içerisinde oyunumuzu oynarsak daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. Hem oyunun keyfi çıkar hem bir savaş mavaş olur, onlarla birlikte katılırız. Dediğim gibi TikTok'ta videolar çekiyorum. Efendime söyleyeyim yayınlar yapıyorum. Private server'da tabii ki, orijinalde değil. YouTube kısmına işte yeni ilk bu video. Bu nasıl bir yol izler, nasıl bir izlenim alır onu da bilmiyorum. Duruma göre hareket edeceğiz. TikTok kanalımda hatta nereye? Tam şöyle kameranın üzerine şu anda yazayım şuraya. Live Samet diye orada görürsünüz. Ha, Private'de hangi server'ı tercih ediyorum? Açık konuşayım. EC Sro'dayım. Eski domainiyle, eski kalitesiyle ecsro.net. Onu tercih ediyorum. Onu oynuyorum. Ondan yana şu an mutluyum. Hiçbir sıkıntım yok. Açılıyor. Bir ton server açılıyor. Haftada var ya 5 tane server açılıyor. Belki İSRO'dan, TRSRO'dan daha fazla, daha daha fazla böyle aktiviteler oluyor. Efendim söyleyeyim daha fazla oyuncusu oluyor. Ne bileyim daha değişik şeyler getiriyorlar. Bu bir gerçek. Kankacığım sonu yok ki. Yani bu mesela İSRO'da şu anda prof sistem var, well sistem var. Hatta yeni sistemler de getirmişler bu kasılmayla alakalı vesaire. Sonu yok abi. Yani buna yatırabileceğin paranın sonu yok. 100 bin dolar da yatırsan olur, 1000 dolar da yatırsan olur, 100 dolar da yatırsan olur. Önemli olan oyunu oynamak. Oyunu oynatma kısmı. Örnek veriyorum şu an girdim oyuna. Yahoo kesiyorum, bandit kesiyorum, exp kasıyorum vesaire vesaire. Rekabete girdiğin zaman karşında senden daha çok zengin, daha çok para yatırabilecek insanlar var. Dolayısıyla bu topa girip de kafanı böyle buraya basıp da aldığın maaşı yatırmak veyahut da aldığın maaşın 3'te 1'ini yatırmak falan saçma. Ben onu öncelikle söyleyeyim. Oyuna girdin, oyununu oyna. Keyif veriyorsa veriyordur, vermiyorsa oynamazsın. Senin tercihin, senin bileceğin iş. Zaten amaç belli. İSRO'da botlayacağız. Oyunu kasacağız, çarı kasacağız. Level aldıkça, yeni itemler taktıkça daha keyifli olacak. Gönül ister ki, imkan olacak ki buna 8'li partiyle girelim. Bak o zaman daha keyifli olur. Otur kanka böyle, tamam mı? Saatlerce izle. Yemin ediyorum o bot çarlarını izlemekten deli gibi keyif alırım ben. Benim açıma konuşuyorum. Bilmiyorum, herkesin kendi tercihi. Şimdi bunu botladık, kasıyor. Arkada ne yapacağız? Abi ben açık konuşayım. Ben kendi yaptığımı söyleyeyim.
Oyunda yapabileceklerimi yaparım. Onun harici kasılmaya bırakırım. Ondan sonra oynamak istediğim server'ı veyahut da private kısmında istediğime girer takılırım. Ben private server, TR Suro server, efendim mesela İSRO server kötüdür, iyidir. Bunun yorumlarına çok fazla gerek yok. Ama en azından İSRO'da leveli 100 levele, 110 levele örnek veriyorum. 7 ayda, 6 ayda, 8 ayda, 5 ayda bu süreçlerde hiç olmazsa kasmıyorsun. İtemimi veriyor. İşte token'la kendime bir şeyler aldırıyor 70 levele kadar. Yani oyun kendini aktırıyor. Diyor ki tamam oynamaya başla. Ben sana destek çıkacağım. Bak bu da ayrı bir güzel. Karşılığında da bir şeyler olabiliyor. Mesela 100 level char kastık. TR Suro'da o şekilde. Almaya kalkıyorsun 1000 lira, kasmaya kalkıyorsun 5-6 ay. 5-6 aylık emeğin var sadece level kısmı kasma kısmında. Karşılığı 1000 TL mi? Veyahut da 700 TL mi? Ki bu fiyatlara kadar düşüyor. Dolayısıyla dediğim gibi herkesin kendi tercihi. Ben bu şekilde hareket ediyorum. Şimdilik bu videomuz bu şekilde olsun. Takip etmeyi unutmayın. Devamı gelecek inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Levelimiz 11 oldu. Bu böyle kendi kendine kasılsın. Allah'a emanet olun. İyi ki varsınız. İyi ki buradasınız. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.